Şimdi arkadaşlar ben ne yaptım? Gene değişik değişik biliyorsunuz. Her gün bir şeyler yapıyorum. Meze yaptım ama niye böyle burada diyorsanız ezmem gerekiyordu o yüzden. Tadına bakayım. Şimdi orada yazmıyor ama ben biraz da yoğurt ekleyeceğim. Şimdi birazcık insanlar gelsin ki anlatayım. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yaptım? Barbunyayı tabii ki de haşladım. Daha sonra sarımsak, soğan, salçayı kavurdum. Çok az tuz attım. Sonra arkadaşlar karabiberini, kekik, kimyon koydum. Sonra tencerenin içerisine barbunyayı koydum. Biraz kavurduktan sonra ezmeye başladım. Bir dakika. Ben şimdi biraz da yoğurt ekledim. Ama güzel bir meze oldu bence tadı. Siz yoğurt eklemeyebilirsiniz. Ben biraz tuzunu çok fazla koymuşum. Yani mecburen. Yoğurt eklemek zorunda kaldım. Hani muhteşem diyemem tabii ki ama güzel yani. Bence yoğurt da biraz iyi geldi. Yeni gelenlere tekrar söyleyeyim. Oh, bu neydi o? Barbunyaları haşlıyoruz. Ay görünmüyor.
Sabah sabah mı? Asıl sabah sabah ne alaka? Akşam oldu yani. Neredeyse. Şimdi barbunyaları haşladık. Daha sonra başka bir yerde tavada soğan, sarımsak ince ince doğramış. Onları yaptık. Üstüne barbunyaları ekledik. Karıştırdık. Kimyonunu, tuzunu, bilmem neyini, salçayı da koyduk soğanla sarımsak. Sonra arkadaşlar ezdik ve meze yaptık. Sonrasında ben yoğurt da ekledim üstüne. Ve böyle güzel bir meze oldu.